Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sony Angel açıyoruz. Şu uzay serisinden aldık. İki seri kalmıştı. Böyle bir lavaboya benzeyen vardı.
Bir saniye.
Evet, ben sana onu göstereyim.
Burada görmedim.
Böyle şey meyveli seriler falan vardı. Onlardan kalmamış.
Açıyor.
Açalım.
Abi dur ama.
Tamam. Dur sen çıkar.
Ben niye açamadım?
Ben çıkarıyorum. Bu şey.
Patlamadı.
Ana, Hippers'lar da çok güzel. Baksana şuna. Şu seri de çok güzel.
<gasps> Şu çok tatlı.
Ay görmedim. Arkadaymış.
Ben bunu çok beğendim. Evet, hissetmeye çalış.
Bir dakika.
Bu ne lan?
Şimdi burada ne var?
Ben de küçücük bir şey var bu arada.
Bu galiba senin bana dediğin.
Ben hissederim.
Hayır. Bana küçük secret da çok.
Aç, aç. Bunlar. Bu ne? Ya ben ne dedim? Ya bu ya bu. Kıyafeti yok.
Evet.
Burada niye var?
Yok ki.
Var. Ben ya bu ya bu çıkacak demiştim. Gösterdiklerimden biri çıktı.
Baksana.
Sana ne çıktı? Aç artık.
Açamadım.
Bence sana uzun kulak. Hadi.
Kulaklı bir şey çıktı.
Bak dur, tahmin edeceğim. Açma. Bekle. Bekle.
Tamam.
Ben hangisi benim? Bu senin.
Aha, açılmadı. Makasın var mı?
Kesin bu çıktı. Ver.
Bakma ama.
Bakmayacağım. Söz. Hissediyorum. Kesinlikle benim gösterdiğim çıktı bence.
Hı. Senin gösterdiğin değil.
Benim istediğim çıktı. Benim istediğim mi?
Baksanıza.
Bu ne lan? Burada yok ki bu.
Secret. Secret.
Aa! <coughs> Nereye takacağım ben bunu? Nasıl duruyor bunlar?
Öyle duruyor.
Durmuyor.
Ya yapıştırıyorsun onu. Ama ben tablete takmak istiyorum.
Nasıl yapıştı? Aa, yapış şeyi var mı?
Evet. Tatlı duruyor da. Telefon kılıfı eskince bu da gider.
Hı hı.
Ben tabletime takacağım.
Secret çıktı.
Evet.
Bana da istemediğim çıktı. Hep böyle olur. Aa, tatlı.
Niye? Tatlı.
Ama ne olduğu belli değil. Alien.
Domuz. Mu? Hayır, ahtapot. Gibi. Aa bir dakika, gezegen.
Ben bunu nereye yapıştıracağım peki?
Benimki uzaylı gibi. Yani şey.
Evet.
Bir saniye.
Evet, ben buraya yapıştırdım.
Böyle açıyorsun. Açamıyorsun. Böyle gözüküyor işte.
Tamam. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.